Ben en son üniversitedeyken tuvalde iş yaptım. Üniversiteden sonra yani çok...
Çok aktif değil.
Hepimizin ortak sıkıntılarından yola çıkarak hazırladığım bir sergi. Doğa, çevre ve ekolojiyle alakalı. Bunu yaparken hem izlenme keyfi yüksek olan hem de izlendikten sonra insanı düşündüren ve harekete geçiren bir sergi olmasını umut ettim ve bu yönde çalıştım. Birbirinden farklı işler var, geri dönüşümle ürettiğim işler var, kağıt kestim ve kağıt yırtarak meydana gelen işler var, sulu boya ve sprey boyayla renklendirdiğim. Hem var hem yokmuş gibi aslında daha felsefi bir isim. Yani bir şeye var dememiz için o şeyin özelliklerinin de korunması lazım. Yani Dipsiz Göl özelinden gidersek eğer, Dipsiz Göl'e ismini veren on iki bin yıldır hiçbir akarı veya gideri olmayan e, eriyen kar sularıyla dolan bir göl olması. Bu parlak mavi su ortadan kalkıp orayı çamurlu, kumlu bir suyla doldurduktan sonra biz hala ona Dipsiz Göl diyebilir miyiz? Evet, o konumda, koordinatta hala öyle bir göl var ama ne kadar göl tartışılır. Biraz e, var olan bir şeyin bozulup yok olduğu ama hala aynı şekilde kalmaya devam ettiğinden hareketle hem var hem yokmuş gibi seçtim. Aynı zamanda iki anlamlı bir isim benim açımdan. Mesele çok ciddi ve hayati mesele. Fakat böyle bir mesele var. Fakat yetkililer ve idareciler bu mesele yokmuş gibi davranıyorlar. Yani meselenin kendisine de biraz dikkat çeken bir isim olması açısından hem var hem yokmuş gibi adıyla seslenmek istedim sergiye. Yani çocukluğumdan beri zaten kağıdın üstüne resimler yaparak ilk ürettiğim işler öyleydi ve kağıt hep en elimin gittiği ilk malzemeydi. Daha sonra bana sunduğu farklı ve sonsuz potansiyeli de görünce bu materyalin nereye gideceğini, bununla nasıl şeyler üretebileceğime dair kafamda bazı şeyler oluştu. Basit bir malzeme ama çok da güçlü, kompleks bir malzeme. Hafif bir malzeme ama aynı zamanda çok güçlü ve sağlam bir malzeme. O minvalde yani tam artık yeterli kağıtlı bir şey yapmayın dediğim noktada başka bir kapı açılıyor ve bunu da deneyeyim derken bu zamana kadar geldik.